Borsa Psikoloji'den selamlar. Bugünkü videomuzun konusu risk yönetimi ve stop loss. Borsada istikrarlı bir şekilde para kazanabilen sadece %10'luk bir azınlık var. Peki bu %10 neyi iyi yapıyor da para kazanıyor derseniz, bunlar risk yönetimini gerçekten iyi yapıyorlar. Bu videoda 3 adımda size risk yönetimini göstereceğim. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Şimdi bu %10'u anlamak için biraz onlar gibi düşünmemiz gerekiyor. Büyük holdingleri düşünelim. Yeni bir projeye başlamadan önce Ar-Ge bölümü çalışmalarını yapar ve yönetime sunar. Yöneticiler en çok dikkat ettiği şey projenin olumsuz gitmesi durumunda kasadan ne kadar kayıp yaşanacağıdır. Maliyet hesaplarından sonra öz sermayeden belli bir oran bu iş için ayrılır. Fakat bu oran genellikle %1 veya da 2'yi geçmez. Hiçbir şirket tek bir proje için sermayesini %20'sini ya da 30'unu riske etmez. Aksi halde birkaç başarısız girişim iflası getirir. Bu yüzden kabul edilebilir oran en fazla %3 civarlarındadır. Proje devreye alındıktan sonra bile bir deneme süresi verilir ve yine de tüm bu hesaplara rağmen istenmediği gibi giderse o projenin fişi çekilir. Başta hesaplanan zarar kabul edilir ve bir dahaki projeler için yola devam edilir. İşte risk yönetimi ve stop loss'u da aynı biz bir şirket yönetir gibi bu amaçlarla kullanıyoruz ki sermayemizi birkaç işlemde bitirmemek adına daha verimli kullanabilelim. Aynı büyük bir holding şirket yönetir gibi bizim de paramızı yönetmemiz gerekli. Burada da ünlü yatırımcı ve traderların bu konu hakkındaki söylemlerini görüyorsunuz ve benim hayatımda da risk yönetiminin çok büyük bir etkisi oldu. Risk yönetimi yapmadığım dönemlerde her şeyi doğru bile yapsam yine de düzenli bir kazanç elde edemiyordum. Ne zaman ki risk yönetimine başladım, işte o zaman gerçekten profesyonel bir şekilde bu işi bir meslek haline getirebildim. Risk yönetimini 3 adımda çözeceğiz demiştik. Birinci adım, önce kendimize sormamız gereken, aynı şirketin yöneticilerinin yaptığı gibi bu işler bizim istemediğimiz gibi gittiğinde biz ne kadar kaybetmeyi göze alabiliriz? Ve yine şirket gibi düşünerek burada karar vermemiz lazım. Sermayemizin büyük bir kısmını değil, sermayemizin kabul edilebilir bir oranını bu iş için ayırmamız gerekiyor. Örneğin benim kasam 500 bin olsun sermayem. Ben bundan ne kadar kaybedersem bu beni üzmez. Ve bu her işlem başına olacak. Arka arkaya 10 tane işlem de kaybedebilirim. Bunu düşünerek bir karar vermek gerekirse bu rakam benim için 10'dur, senin için 20'dir, bazısı için 5'tir. Ama 100 burada mantıksız olacaktır. Çünkü maksimum 5 işlem sonra sermaye yok olacaktır. Bu sebeple biz 10.000'den hesaplayalım. 10.000 kaybedersek 490'a düşer ve biz burada %2 risk yönetimi yapmış oluruz. Yani 10.000 500.000'in %2'sine tekabül ediyor. Bunu siz kendi kasanıza göre hesaplayabilirsiniz. Burada karıştırılmaması gereken risk yönetimimiz %2, yani kasamızı %2'sini kullanacağız. Bazıları çok karıştırıyor. Hissenin %2'si sanıyorlar. Fakat burada bütün matematik bozulabilir. Biz hisseden bağımsız olarak hisse istediği kadar düşsün, 5, 10, 15 hiç fark etmez. Biz her zaman kasamızın %2'sini kaybedeceğiz. Bu ikisini birbirinden ayırt edelim lütfen. Bazı eğitimlerde bu hala böyle yanlış anlatılıyor ve yıllardır borsayla uğraşıp da risk yönetimini bilmeyen çok insan var maalesef. Ve geldik ikinci adıma, stop seviyeni belirle.
Yani burada bir destek görebiliriz. Bir indikatör kullanarak bir stop belirlemiş olabiliriz. O seviyenin altına inerse biz yanılmışız. Fiyat buradan artık bizim istediğimiz gibi hareket etmeyecek dediğimiz yere stopumuzu yazıyoruz. Örneğin hisse 125'tir. Bizim de 122'de gördüğümüz bir önemli nokta vardır. Burasının altı bizim için risklidir. Biz de 122'de stopumuzu yazdık. İkinci adım da tamam. Şimdi üçüncü adım pozisyon büyüklüğünü ayarla. Bunu nasıl yapacağız? Hisse fiyatından stop fiyatını çıkartacağız ve hisse başı riskini bulacağız. Bizim aldığımız risk 10.000'di. Giriş fiyatı eksi stop fiyatı bize hisse başı riski veriyor. Bu da 3 TL'ye denk geliyor bu hesapta. Aldığımız riski bu hisse başı riske böldüğümüzde de bize pozisyon büyüklüğünü veriyor. Yani 10.000 bölü 3'ten 3333 lot almamız gerekiyormuş. Bunun da TL karşılığını bulmak için giriş fiyatıyla lot miktarını çarpıyoruz ve 416 binlik burada bir işlem açmış oluyoruz. 416 binlik işlem açtığımızda hisse 125'ten 122'de düşüp bir stop olduğumuzda 10.000 lira kaybedip bu işten aynı başta hesapladığımız gibi çıkıyoruz. Peki ya 120'de bir stop belirlemiş olsaydık yine bütün matematik aynı şekilde ilerleyecek. 125'ten 120'yi çıkartıp 5 bulacağız ve bunu da belirlediğimiz riske böldüğümüzde bize lot sayısını verecek. Yani pozisyon büyüklüğümüzü. Yani bu sefer 250 binlik açmamız gerekiyormuş. Bakın kasamız 500 ama hiçbir zaman onun tamamıyla işleme girmedik. Her zaman stop miktarımıza göre işlem büyüklüğümüz de değişiyor. Burada 250 binle işleme girdiğimizde paramız 240 bine düşüyor stop olduğumuzda ve yine 10 bin lira kaybetmiş olduk. Yine her şey bizim hesapladığımız gibi ilerledi. Peki şimdi ben sadece soruyorum. Bu şekilde işleme daha açmadan bütün hesapları kaybedeceğiniz miktarı bildikten sonra panik yapar mısınız? Veya borsada batmak sizce mümkün olur mu bu hesaplarla? Bu arada kasamızın 500 olduğunu varsayarak bu işlemlere gidiyoruz. Atıyorum kasamız 450 bine düştü. Bu sefer 450 binin %2'siyle risk yönetimi yapacağız. Sürekli sabit 10.000 olarak düşünmeyin bunu. Her zaman kasanın %2'si. Kasanız kaçsa onun %2'si her işlemde riske atılacak. Belki de siz %1 kullanmak istersiniz. O sizin tercihiniz dediğim gibi. Sadece %3'ün üstü arka arkaya gelen kayıplı işlemlerde biraz riskli olabiliyor. Şimdi burada işleme giriş yeri ve stop yerini yazmış olan birini görüyoruz. Burada eksi 10.000 ile bu adam çıkıp gidebilir bu işten. Fakat eğer ki duygularıyla hareket eden ve bu hisseye çok inanan biri ise stop loss'u da kullanmadıysa hisse düştükçe zarar gitgide doğal olarak büyüyecek. Bir de tüm kasasıyla girdiyse bu işe, hiç risk yönetimi yapmadıysa artık burada duygular devreye girmeye başlıyor. Hırs, korku, panik gibi duygular üst düzeye çıkıyor ve yanlış işlem kararları alınıyor. Bunlardan biri de bana göre maliyet düşürme. Hisse düştükçe almak zarara zarar katmaktan başka bir şey değil. Evet belki dönebilir ama belki.
Bu bir bilinmezlik ve ben sermayemi böyle bir bilinmezliğin içine hepsini sokmak istemem şahsen. Ardından burada zararda bekleme süreleri belki 3 ay, belki 6 ay senin aldığın yere o hissenin geri gelmesi sürebilir. Burada taşıma maliyeti giriyor. Enflasyona karşı eziliyorsun, paran eriyor. Diğer başka hisselerdeki fırsatları kaçırıyorsun gibi bir sürü sorunu da beraberinde getiriyor ve sonuç genelde hüsran oluyor. Ben stop loss'suz, risk yönetimi olmadan yapılan işlemlerin hepsini freni patlamış bir kamyona benzetiyorum. Nerede duracağı, ne zaman duracağı hiç belli değil ve her geçen zaman daha da hızlanıyor ve çarpışmanın şiddeti gitgide artıyor. Fakat bunun yerine ilk başta bütün riskini hesaplayıp işleme giren de elbette burada çok rahat, profesyonel bir şekilde yanılsa bile hiç üzülmeden bir sonraki analizine devam edip önüne bakıyor. Umarım sizlerin de benim gibi borsa hayatınızda olumlu bir etkisi olur bu risk yönetimi konusunun. Bana göre çok önemli bir konu. Faydalı bulduysanız destek olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın.